Motorumuza binelim. Son kontrollerimizi yapalım. Şu bileklik batıyor ya. Bugün yine Çengel'den çıkıyoruz. Bostancı'ya doğru hareket edeceğiz. Havalar artık iyice soğudu. Eylül'ün 26'sı 27'si falan şu an tam bakmadım ama artık Ekim'e geldik ve havalar iyice soğudu. Eldiven bile giymediğim için pişman oldum şu an. Eldiven bile lazımmış yani. Bugün konuşmak istediğim konu şu. Ducati'nin artıları ve eksileri ya da neyse şu an bu yolun keyfini çıkartabiliriz. Dediğim gibi şu an Çengelköy'den Bostancı'ya gidiyoruz. Eylül 28, artık Ekim'e geldik. Havalar bayağı bir soğuk. Yani en azından bunun gibi naked motorlarda bu soğuk hissediliyor. O yüzden tam takım giyindim. Ayakkabı dahil. Evet. Bostancı'ya Eskişehir otobanından gideceğiz. Ondan sonra giderken de sizle şu an kullandığım Ducati Scrambler ile ilgili yaklaşık 4-5 aydır neredeyse ayda 15-20 defa sürdüğüm motorumdan konuşacağım. Çünkü yaz takvimiydi yani. Yazın biliyorsunuz motora daha sık biniyoruz biz motorcular. Neredeyse yazın en güzel zamanlarını bu Ducati'mle birlikte geçirdim diyebilirim. O yüzden yani bu Çinli motorlardan konuşuyoruz, Honda'dan, Japonlardan, Yamaha'dan konuşuyoruz. İşte bu KTM'lerden, Avrupalılardan konuşuyoruz. Bence yani mesela böyle çok niş motor forumlarını, motor yorumcularının sayfalarının altındaki videolarının altındaki yorumlara baktığınız zaman göreceğiniz gibi böyle çok niştir Ducati. İşte MV Agusta pardon. Çok niş tercihlerdir bunlar. Ama gerçek anlamda MV Agusta hiç kullanmadım. Yani neredeyse 15 motor, 16 motor kullandım şu ana kadar. Sahip olduğum. Neden Ducati motor piyasasının Ferrari'si deniyor biliyor musunuz böyle? Gerçekten Bu bütün yaz boyunca bu motoru kullandım. Hala kullanıyorum. Çok sık motor değiştiren biriyim. Hani bu işin ticaretini asla yapmadım hayatımın hiçbir yerinde. Yapmayı da düşünmüyorum, tarzım da değil. Alırken de satarken de ben zarara kâra bakmam yani. Canım eğer o gün o motora binmek istiyorsa o motora sahip olmak için elimde avucumda ne varsa satarım. O yüzden bu sahip olduğum 12. ya da 13. motor olabilir. Ducati Scrambler Dark Icon modeli bu. 800 cc. Hayatımda bindiğim, bana açık ara her şeyle sürpriz yaşatan, bir sürü sürpriz yaşatan ve sahip olduğum en dengeli, en harbiden olmak istediğin yere seni ışınlayan ve bir anda uzayan, 8000 devir, 6. vites 8000 devir 150, 100, 160 giderken bile ki top speed'i zaten neredeyse 190. 6. viteste 8000 devir giderken bile gazın tepkisini biraz değiştirdiğin zaman ona karşılık verebilen çok düzgün yapılmış bir makine. Yani sahip olduğum zaman bu kadar çok seveceğimi gerçekten bilmiyordum. Şu Ducati denilen şeyin ne demek olduğunu öğrendim. Yani bu İtalyan kalitesinin ne demek olduğunu öğrendim. Her şeyiyle ama her şeyiyle. Bakın iddia ediyorum, bir kablosuyla dahi size kalitesini hissettiriyor. Şu an mesela motor 5. viteste olduğu için devirden düştü değil mi? Yani şöyle yaptığın zaman korkunç bir ivmelenme oluyor. Yani daha bu arada motorum devirde bile değildi bunu yaparken. Yani olması gereken devirde değildi ama yine de ivmeleniyor. Sana bir şekilde karşılık vermeye çalışıyor. Bu özelliğine bayıldım artı bayıldım yani. Bayıldım Allah bayıldım diyebilirim. Onun dışında gerçekten tekrar söylüyorum, şu fren kablosuna kadar, yani kaliperine kadar, buradaki nedir onun adı, hidrolik kutusuna kadar kalitesini hissettiriyor. Dediğim gibi çok motor sahibi oldum. Yani Ducati gerçekten böyle bir ayrı bir dünya olduğunu hissettiriyor. Her şeyle çok kaliteli olduğunu çok net hissettiriyor. Yani diyorsun ki evet, ben şu an bir şeye biniyorum ve bu beni bırakmaz yolda diyorsun yani. Hani başıma birçok şey geldi bu motorla. Tabii ki kaza değil. 11 yıldır hiç kazam yok Allah'a şükür. Hiç kaza yaşamadım. Her şeye bir cevabı var. Agresif gidelim diyorsun, gidelim diyor. Biraz aynı devirde uzun yol yapar gibi sabit gidelim diyorsun. Hiç titremiyor mesela Naked'a göre. Yani ben bu motorum 30.000 kilometrede olmasına rağmen 30.000 kilometrede 2020 model, yani 30.000 kilometre ve 2020 model olduğu için nispeten değil de yaşlı bir motor olarak da sayabilirsin. Mesela şu an 23 model bir MT ile karşılaştırılamaz ya.
Ama diyor ki ben onlara benzemem diyor yani. Onu çok net hissediyorsun. Ben onlara benzemem diyor. Ya motorla ilgili söyleyebileceğim artılar o kadar fazla ki, yani o kadar uzun olur ki. Şu an Çengelköy'den Bostancı'ya gitmek gerçekten buna yetmez. Buradan kalkıp bir Sakarya'ya falan gitmem lazım motorun artılarını saymak için ve şaka yapmıyorum arkadaşlar. Yani bu kadar hoşuma gideceğini düşünmemiştim. Ben kendi karakterimden bahsedeyim size biraz. Sallıyorum, bu motor şu an dünyanın en güzel motoru değil mi? Ama ben buna 2 ay binip, 3 gün binip, 5 gün binip, işte 3 sene binip sıkıldıysam zararına bile olsa bunu satıyorum. Zararına bile olsa gidip almak istediğim, aklıma düşen bir modeli alıyorum. Yani öyle çok param olduğu için falan değil. Sadece motorun kendi parasını çevirerek. Ve bunu yaparken de dediğim gibi videonun başında söyledim, al satla falan hiç işim olmaz benim. Yani ben o an tamamen moduma göre, ruh halime göre. Bu kadar çok sık ve sebepsiz yere motor değiştiren biri olduğum halde bu motora ilk bindiğim gün dedim ki, ilk bindiğim gün yakın arkadaşlarıma bunu söyledim. Dedim ki ben bu motoru kol çıkartana kadar artık işte 150 bin kilometrede mi, 250 bin kilometrede mi, 10 yıl sonra mı neyse, bu motor patlayana çatlayana kadar bu motora bineceğim ve bir daha motor değiştirmeyeceğim dedim. Çünkü değiştirmek için artık bir bahanem yok. Motor istediğim her şeyin tepkisini bana geri veriyor. Ya harbiden çok güzel yapmışlar motoru. Her zaman böyle hiç de böyle şey bir insan, inanılmaz sosyal bir insan değilimdir ama işte Instagram'da, YouTube'da bir yerde böyle bir Reels'ın ya da bir Shorts videosunun altında şey gördüğüm zaman, ya Ducati ile ilgili ucundan kıyısından bir yorum gördüğüm zaman cevap veriyorum. Neden cevap veriyorum biliyor musun? Hiç tarzım değildi normalde. Neden cevap veriyorum? Çünkü bunu herkesin yaşaması lazım. Bir Ducati sahibi olması lazım herkesin. Ya ben böyle bir motor, ben helal olsun gerçekten bu tarz motorları yapanlara. Dediğim gibi belki bundan daha kalitelisi de vardır ama benim 12. ya da 13. motorum olması lazım bu sahip olduğum. Daha önce böyle bir Ducati kalitesi yaşamadım, hissetmedim. Yani gerek fiziksel, gerek donanımsal, gerekse mekaniksel olarak her şeyinde ben kaliteliyimi hissettiriyor. Yani müthiş, müthiş. Herkes mutlaka bir kere daha dönüp bakıyor arkadaşlar. Buna emin olun. Yani neymiş lan bu diye. Hani görüyorsun böyle ufak tefek bir şey. MT'den daha ufak, kassız yani MT'den daha uzun ama daha en olarak hacimsiz.
Yani adam diyor ki yanından böyle bir anda 150 olduğun için, hani kilometre olarak bir anda 150'yi gördüğün için çok sebepsiz yere aniden bir anda 150 görüyorsun. Yanından geçtiğim adam mutlaka ve mutlaka her trafiğe çıktığımda en az bir kere bunu yaşıyorum. Yaşamasam da adamın utandığı için bunu yapmadığını hissediyorum. Yanından birinin geçip gidiyorum. Diyelim Kuzey Marmara'dayız işte ya da otobandayız. Birinin yanından sakin sakin giderken bir anda hızlanasım geliyor. Bir yere yetişesim var oluyor. Yanından uzayıp gidiyorum. Mesela bir CB600R. Adam yanından daha önce de geçtiği için senin motorunu görüyor, biliyor. Hani trafikte motorcular bilir. Şu an önümüzde bir tane motor olsa onun ne olduğunu hemen anlarız. Şey yaparız. Biraz mukayese ederiz kendi motorumuzla falan. Adam görüyor seni trafikte 15-20 saniye önce, diyor ki ya bu 250'lik Svart plan falan galiba diyor. Sonra yanından bir anda 160-170'le geçince ne lan bu diyor. Ve ışıklarda mutlaka gelip sana bu soruyu soruyor. Ne bu? Dediğim gibi motorun her şeye çok net bir cevabı var. İnanılmaz iyi bir amortisör sistemi var. Ben bunu Ducati sahibi olmadan önce bilmiyordum ama bu motor piyasasında zaten böyleymiş. Hani Ducati frenlemesi diye bir gerçek varmış. Gerçekten Ducati frenlemesini sonuna kadar hissediyorsunuz. Frenle ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim zaten. Müthiş bir freni var. Beni ilk etapta şok etmişti bunun fren kalitesi. Dediğim gibi YouTube'da, sosyal medyada falan böyle çok yorum atmam normalde kimseye. Ama böyle şey gördüğüm zaman nedir onun adı? Yorumlar, işte Ducati ile ilgili ucundan kıyısından bir konu konuşulduğu zaman mutlaka yorum atıyorum. Çünkü herkesin bir kere bu Ducati'yi denemesini istiyorum. Eşime, dostuma, tanıdığım, tanımadığım her insana Ducati öneriyorum. Ne zaman mesela bir kafeye gitsem, şu an gideceğim kafede de mesela arkadaşlar hep bu motoru soruyor. Satılık mı abi, satılık mı abi? Onlar da Ducati araştırıyormuş çünkü. Yani mesela insanlar Desmos'undan korkuyor. Arkadaşlar benim motorumun Desmos'una daha 22.000 kilometre var. Zaten Desmo diye bir derdim yok. Bir de benim tavsiyem şu. Benim gibi motoru alsat derdi olmayan bir insansanız Desmo'yu da götürürsünüz. Çünkü gerçekten abartıldığı kadar yüksek fiyatlar yok. Bu bir. İkincisi, kendi iyi ustanız varsa, mesela benim çok iyi bir Suzuki GSX-R ustam var. Yani normalde sadece Suzuki ustası. Ama evet, tabii ki de Ducati'lere falan da makinelere bakıyor yani. Makine ustası adam. Ducati'yi öve öve bitiremedi yani. Açtık içini çünkü birlikte. Böyle bir şey yok dedi ya. Bu nasıl bir malzeme kalitesidir yani. İnanamadı, öyle söyleyeyim. O yüzden herkesin bir Ducati sahibi olması gerekiyor. Bunu net söyleyebilirim. Ölmeden önce bir kere.